Merhaba arkadaşlar. Bugün size Microsoft 365 ürünlerini nasıl ücretsiz deneyebilirsiniz bunu göstereceğim. Bildiğiniz üzere Microsoft'un iş yerleri ve kurumsal firmalara yönelik çok geniş bir ürün yelpazesi var. Office paketinden Word, Excel, PowerPoint, Outlook'tan tutun, Teams, SharePoint, OneDrive, OneNote'a kadar ve birçok security ürünüyle birlikte Visio, Planner, Project ve Viva'ya kadar çok geniş yelpazede çeşitli ihtiyaçlara çözüm sağlayan ürünleri var Microsoft'un. Bu ürünleri takip etmek, yenilikleri takip etmek gerçekten zor olabiliyor ama ben herkese bu ürünleri denemelerini ve ne gibi özellikler, ne gibi kabiliyetler eklendiğini takip etmelerini tavsiye ederim. Özellikle yapay zekadaki yaşanan gelişmelerle birlikte Microsoft'un ürünleri ve Copilot ile birlikte inanılmaz kolaylıklar sağlıyor çalışanlar için. Ben artık şu an çalışanları yarı robot, yarı insan bir şekle dönüşeceğimize inanıyorum. Hibrit bir varlık olacağız. Yani bir kısmımız yaptığımız işin bir kısmını yapay zekamız yapıyor olacak. Diğer kısmını da biz yapıyor olacağız. Özellikle yöneticilere ben mutlaka bu gelişmeleri takip etmelerini öneririm. Çünkü yöneticilerin genellikle çok fazla şeyi takip ettikleri için zamanları çok kısıtlıdır ve en değerli kişilerdir. Ve Microsoft'un sağladığı yapay zeka özellikleriyle inanılmaz zaman kazanımları gerçekleştirebilirler. Viva ürünün içerisinde yer alan çeşitli Copilot özellikleriyle bunu yapabilirsiniz. Şimdi bu ürünlerin tümünü test edebileceğiniz bir hesabı nasıl açabileceğinizi göstereceğim hızlıca. Bunun için M365 Plans şeklinde bir arama yapıyoruz ve Business veya Enterprise olarak gelen seçeneklerden birisiyle ilerleyebilirsiniz. Bu ekranda See Plans and Pricing'e giriyoruz. Ve gelen seçeneklerden mümkünse Premium veya E5 olan ürünün altındaki Try Free for One Month seçeneğiyle ilerliyoruz. Daha sonra bir mail adresi sağlamanızı istiyor. Buraya şahsi mail adresinizi yazabilirsiniz veya şirket yazabilirsiniz. Microsoft yeni bir hesap oluşturup oluşturmamanız gerektiğini size söylüyor. Ben yeni bir hesap oluşturacağım. İletişim bilgilerimi girdikten sonra bir SMS onayı geliyor. Bunu da yaptıktan sonra yeni oluşturacak olduğumuz domainin ismini soruyor bize. Herhangi bir şey girebilirsiniz buraya da test amaçlı olarak kullanacaksanız. Daha sonrasında kendi domaininizi de bu yapının içerisine tabii ki ekleyebilirsiniz. Örneğin işte emrah.com gibi bir domainin sahibiyseniz o domaini de buraya daha sonrasında ekleyebiliyorsunuz kolaylıkla. Ve ilk kullanıcı adınızı ve şifrenizi oluşturuyorsunuz bu domainde yer alan.
Kaç kişi için demo oluşturacağız? Ben şu an için 10 kişi olarak seçtim. Bir ödeme metodu eklemeniz gerekiyor. Ancak şu anda herhangi bir ödeme almıyor kesinlikle. Altında Total Today'de 0 dolar olduğunu görebilirsiniz. Eğer aboneliğe devam etmek isterseniz 30 günün sonunda o zaman ödemeler çekilmeye başlıyor. 30 gün süresince hiçbir ödeme yapmadan bu ürünleri 10 kişi için kullanabilirsiniz ya da 25 kişiye kadar. Bu işlemden sonra Office.com'a login olduğumuzda Microsoft 365 uygulamalarını kendi bilgisayarımızda ya da online olanları online üzerinden, Exchange Online'da dahil olmak üzere mail adresimizi, Word'ümüzü, Excel'imizi tamamen kullanabilir hale geliyoruz. Teams'imizi aynı şekilde. Uygulama listesini tekrar hatırlayacak olursak bu şekilde. Ve son olarak eğer bir ay sonunda da yanlışlıkla ödeme çekilmesin isterseniz M365 Admin Center'da faturalandırma bölümünden Your Products bölümüne, ürünleriniz bölümüne girdiğinizde ilgili lisansı seçtiğinizde Edit Recurring Billing ayarını off'a getirirseniz 30 gün sonunda eğer bu deneme hesabını kapatmayı unutsanız bile herhangi bir ücret çekmeyecektir. Bu şekilde tüm uygulamaları 30 gün boyunca ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Teşekkürler.